Eleştirel düşünme iki. Eleştirel düşünme, doğru ve bilinçli kararlar almamızı, problemleri etkili şekilde çözmemizi ve bilgiye dayalı seçimler yapmamızı sağlar. Eleştirel düşünme, bilgiyi ve olayları derinlemesine analiz etmeyi, doğruluğu sorgulamayı ve mantıklı sonuçlara ulaşmayı gerektirir. Bu düşünme tarzı, problem çözme, karar verme ve bilgi doğrulama süreçlerinde kritik öneme sahiptir. Eleştirel düşünme yetenekleri, farkındalık ve yaratıcılık ile yakından ilişkilidir ve birbirlerini olumlu yönde etkilerler. Farkındalık, objektif gözlem ve duygusal kontrol sağlar. Yaratıcılık ise yeni fikirlerin ve alternatif çözümlerin geliştirilmesine katkıda bulunur. Bu yetenekler, bireylerin hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarında daha başarılı ve tatmin edici bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Günlük yaşamda bu yetenekleri kullanarak daha bilinçli, mantıklı ve etkili bireyler olabiliriz. Eleştirel düşünme, günlük yaşamın birçok alanında uygulanabilir. İşte, pratik yaşamdan eleştirel düşünmeye dair on bir örnek. Birinci örnek durum, haber ve bilgi değerlendirme. Bir haber makalesini okumak için, eleştirel düşünme uygulaması şudur. Haberin kaynağını ve yazarını sorgulamak, diğer güvenilir kaynaklarla karşılaştırmak, haberin tarafsız olup olmadığını değerlendirmektir. İkinci örnek durum, büyük satın alma kararları. Yeni bir araba veya elektronik cihaz almak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Farklı markaları ve modelleri karşılaştırmak, kullanıcı yorumlarını ve uzman incelemelerini okumak, maliyet-fayda analizi yapmak. Üçüncü örnek durum, sağlık bilgilerini değerlendirme. İnternette sağlık tavsiyeleri veya diyet programları hakkında bilgi bulmak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Bilgilerin kaynağını araştırmak, bilimsel kanıtları incelemek, farklı sağlık uzmanlarının görüşlerini karşılaştırmak. Dördüncü örnek durum, mesleki kararlar ve proje yönetimi. İş yerinde yeni bir projeye başlamak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Proje hedeflerini ve kaynaklarını değerlendirmek, olası riskleri ve engelleri analiz etmek, farklı stratejileri ve çözümleri karşılaştırmak. Beşinci örnek durum, finansal planlama. Birikimlerinizi yatırım yapmak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Farklı yatırım araçlarını araştırmak, risk ve getiri oranlarını değerlendirmek, uzun vadeli ve kısa vadeli etkileri analiz etmek.
Altıncı örnek durum, ebeveynlik ve eğitim kararları. Çocuğunuzun eğitimi hakkında karar vermek için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Farklı eğitim yöntemlerini ve okulları araştırmak, çocuğunuzun ihtiyaçlarına ve yeteneklerine uygun olanı belirlemek, eğitim felsefelerini karşılaştırmak. Yedinci örnek durum, toplumsal ve politik konular. Bir politik tartışmaya katılmak veya oy kullanmak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Farklı politik görüşleri ve argümanları dinlemek, politikaların etkilerini ve sonuçlarını analiz etmek, objektif bilgi kaynaklarına başvurmak. Sekizinci örnek durum, sosyal medya kullanımı. Sosyal medyada bir bilgi veya gönderi paylaşmak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Paylaşmadan önce bilginin doğruluğunu kontrol etmek, kaynağının güvenilirliğini değerlendirmek, gönderinin olası etkilerini düşünmek. Dokuzuncu örnek durum, kişisel ilişkiler ve iletişim. Bir arkadaşınızla veya aile üyenizle tartışmak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Karşı tarafın bakış açısını anlamaya çalışmak, kendi argümanlarınızı mantıklı ve yapıcı bir şekilde ifade etmek, empati ve dinleme becerilerini kullanmak. Onuncu örnek durum, günlük problemler ve kararlar. Günlük yaşamda karşılaşılan basit sorunlara çözümler için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Sorunu tanımlamak, olası çözümleri düşünmek, her çözümün artı ve eksilerini değerlendirmek, en iyi kararı almak. On birinci örnek durum, bilgi, inanç ve tutkulu alışkanlıklar. Karakterimizi ve kimliğimizi şekillendiren bu üç temel unsurdur. Bunu doğru anlamak için eleştirel düşünme uygulaması şudur. Sosyal, dini ve siyasi konularda, bildiğim, inandığım, yaptığım nedir, niçindir ve nasıldır diyerek, önce kendine sormaktır. Sonra, söz konusu gerekçelerin, gerçeklikle uyumlu olup olmadığını sorgulamaktır. AliAra iki bin on beş on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört.